Bizim gıda üretilen imalathanelerde görev alan arkadaşlarımız ve ilgili tebliğler doğrultusunda, yasalar doğrultusunda önerdiğimiz belli başlı maddeler var. Bunlardan bir tanesi temizlik ve hijyen standartlarının yüksek tutulması en temelde. Ham madde seçimi ve doğru tedarikçi seçimi burada çok önemli. Doğru üretim uygulamaları ve iyi üretim uygulamaları, yani bu literatürde GMP olarak geçmektedir. Bunların hususuna dikkat etmesi. Özellikle kendi işletmesi için tehlike analizini yaptırmış olması, bu da literatürde yine HACCP olarak geçmektedir. Kritik kontrol noktalarını belirlemesi gerekmektedir her işletme kendi içerisinde. Küçük ya da büyük olmasına hiç gerek yok. Bu en temel başlangıç noktasında yapılması gereken bir husustur. Bunların belirledikleri durumlarda ve doğru hijyen standartlarını sağladıkları durumlarda aslında altyapısı olarak tüm sorunlarını görmüş oluyorlar ve bunlara önlemler üretebiliyorlar. Bunun haricinde de personel eğitimlerinin doğru yapılması ve nitelikli personel seçimi çok önemli. Özellikle insan sağlığını doğrudan etkileyen, vücudumuza doğrudan ağız yoluyla aldığımız gıda maddelerinin üretiminde nitelikli personel olması çok daha önemli. Kalifiye olmayan ve niteliksiz personellerin bu alanda çalıştırılması onları tüketecek olan her bir bireyin sağlığında riske atmak anlamına geliyor. Belirlenen her bir yasal sınır ürünlerin içerisinde koyulabileceği belli başlı bilimsel çalışmalar neticesinde ve bunların yaklaşık olarak 1000 kat küçültülmüş haliyle gıdalarda kullanımına müsaade ediliyor. Doktorların buna karşı çıkma hususu uzun süreçte tabii ki, ancak baktığınız zaman insanların sağlığını tehdit eden tek unsur şu an tüketmiş olduğumuz gıdalar değil. Biz havadan da sudan da çevresel faktörlerden de sağlığımız çok fazlasıyla bozuluyor. Ve toplumsal yaşam ne yazık ki bunun üzerine gitmeye başlıyor. Yani ülkemizdeki büyük problemlerden bir tanesi, herkes gıda konusunda uzman olma yetisine sahip hissediyor kendisini. Düşündüğümüz zaman bunlarla ilgili çok ciddi çalışmalar var. Hem bilimsel hem akademik çalışmalarımız çok fazla. Sadece içerisine koyulan ürünler değil, yeni ambalajlama teknolojileriyle de biz çok fazla ilgileniyoruz. Niye ilgileniyoruz bu ambalajlama teknolojileriyle? İçerisindeki doğal içeriği bozmadan sadece ambalajlama teknolojisini geliştirerek de biz bu ürünleri daha uzun süre muhafaza edebiliriz. Bunların iyileştirilmesi de bu risklerin ve en azından kafa karışıklıklarının önüne geçerek gıdalarımızı işte 80 milyon insanımızın yaşadığını, nereden baksanız 60 milyonun şehirlerde yaşadığını düşünürsek bu gıda arzının sağlanmasında da fayda sağlayacak olarak düşünebiliriz.
Paketli gıdaların güvenliğine ilişkin açıklamalar yapan gıda mühendisi Ömer Ulaş Kırım, özellikle çok tüketilen sosis ve salam gibi paketli gıdalarda dikkat edilmesi gereken noktaları açıkladı.
Baktığınız zaman bir sosis, bir salam, bir sucuk tarzı ürünün içerisinde belli bir miktarda et olması gerekiyor. Bir fiyatına baktığınızda mesela 300 gramlık bir sosis ambalajının içerisindeki et miktarından üzerinden gittiğinizde gerçekten o kadar bir fiyat alıyorsunuz ki bunun içinde bu kadar bir et bulunması ihtimali yok gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden burada parametre gerçekten fiyat. Tabii ki bir marka değeri var, ancak marka değerinden bağımsız olarak da ürün içerisinden emin olmak istiyorsanız fiyatına bakmanız gerekiyor.